Dev derbide Galatasaray'la karşılaşacağız. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda hem bu hazırlıklarla ilgili konuşacağımız hem de ligin genel değerlendirmesini yapacağımız Portekiz yıldızımız Manuel Fernandes var. Tercümeleriyle de Emre Demirtaş bize yardımcı olacak. Öncelikle röportajı kabul ettiği için çok çok teşekkür ederiz Fernandes'e.
Thank you very much for accepting the interview.
Zorlu 4 mücadeleden alnımızın akıyla çıktık.
After 4 difficult games, 4 wins, what would you like to say about the first 4 weeks?
Öncelikle ilk 4 haftayı bir değerlendirmesini isteyeceğim Manuel Fernandes'den.
It's been good. Team has made a good improvement during these 4 games. Teams feel, everyone can see that team feels confident. They know what to do in the pitch, and it's always easier to keep improving when we're winning. So that's our main objective. And right now, what we need to do is try to continue, even improve ourselves.
Yani gayet iyiydi. Takım 4 hafta boyunca kendisini geliştirdi. Takım arkadaşlarım özgüvenle ne yapmak istediklerini bilerek oynuyorlar. Ve önemli olan kazanırken oyunumuzu geliştirmeyi sağlamaktı ki öncelikli amacımız da buydu. Ve bu şekilde 4 haftada galip kapatmak bizim için çok olumlu oldu.
Tabii üst üste galibiyetler gelince Ümraniye'nin de havası bir farklı oluyor.
Four wins, four victories came after one after the other.
Takım içindeki atmosfer saha dışında nasıl?
The atmosphere is different.
En önemlisi bu bizce.
How is the atmosphere in the team besides the pitch?
It's very good. I think the atmosphere and between the players has always been good since I arrived to this club. It's always easier. It's always everyone is happier.
Takımda atmosfer iyi ama zaten ben kulübe geldiğimden beri genelde atmosfer iyi. Ama bir yandan da galip gelirken işler daha kolay olur. İnsanlar birbirine daha iyi davranır. Herkes daha mutlu olur. Nitekim şu anda da sadece oyuncular değil, aynı zamanda çalışanlar, kulüple ilgisi olan herkes çok daha mutlu galibiyetler arka arkaya geldiği için. Nitekim insanlar mutlu olduğunda işini çok daha rahat yapabiliyor, çok daha severek yapabiliyor. Şu andaki durumda bu. Ama aynı zamanda zaten saha dışında da arkadaşlık ilişkileri çok iyi. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Nitekim bunun saha içinde de sonuçlarını görebiliyoruz ve önemli olan da bu. Saha dışındaki olumlu atmosferi saha içine de taşıyabilmek.
Bu olumlu performans için hem saha içinde hem saha dışında teknik direktörümüz Slaven Bilic gerçekten çok kendinden veriyor, çok başarılı işler yapıyor.
For this positive performance inside and outside the pitch, our coach Slaven Bilic is giving a lot from himself as well. He's doing some successful jobs.
Teknik direktörümüz Slaven Bilic için neler söylemek ister?
What would you like to say about the coach?
I think he brought a very good philosophy for I think for everyone in the club, not only for the players, but I think in general.
Hocamız ne istediğini bilen biri, ne yapmak istediğini bilen biri, bunu nasıl yapmak istediğini bilen biri ve sadece biz oyunculara değil, kulüp içinde neredeyse herkese çok iyi bir felsefe getirdi. Ve istediği şey yapılana kadar sonuna kadar çalışmak, sonuna kadar gitmek. Bunu sadece biz oyuncularla ilgili değil, biz oyuncular sonuçta burada kalıcı değiliz. Geliyoruz, gidiyoruz ama burada kalıcı olan kulübün felsefesini de değiştirmek ki hocanın da şu anda yapmaya çalıştığı bu. O yüzden gerçekten çok başarılı.
Peki geçtiğimiz sezonla bu sezon arasındaki en belirgin farkın bu felsefe olduğunu söyleyebilir misin?
Previous season, can we say that it's a philosophy change? What's the main difference between last year and this year?
Also, the new signings came and gave a great help. It's not only about
Takımdaki elbette ki mantalite değişimi çok önemli ama aynı zamanda çok önemli isimler de transfer etti takım ve dışarıdan gelen, yeni gelen oyuncular da bize bu sene çok yardımcı oldu. Takımda çok kaliteli oyuncular var ama aynı zamanda takım ne yapmak istediğini de biliyor. Elinizde çok iyi oyuncular olabilir ancak ne yapmak istediğinize dair kafanızda fikir yoksa bu oyuncuların sizin için bir değeri olmaz. Ancak çok kaliteli oyuncular var, çok ciddi bir rekabet var, çok iyi bir rekabet var takımda. Bütün oyuncular ilk 11'e girmek için, kadroya girmek için çok çalışıyor ve kadrodaki oyuncular da yerini kaybetmemek için çok çalışıyor. Çünkü biliyorlar ki biraz gevşerlerse, biraz rahatlarlarsa yerleri hiçbir zaman kalıcı değil. Çünkü arkalarından gelen, onların yerini zorlayan yine çok kaliteli oyuncular var.
Orta sahanın bu sezon inanılmaz bir performansı var.
In the midfield we have an incredible performance this season.
Gökhan Töre gibi, Atiba gibi yeni isimler de orta sahaya katıldı.
We have new players like Atiba, Gökhan Töre in the midfield as well.
Tabii Oğuzhan gibi genç bir isim de var. Ne yazık ki sakatlandı ama hangi futbolcu daha çok Fernandes'in yükünü alıyor?
We also have new young men like Oğuzhan and Tete in the midfield. These players may be taking the weight off your shoulders.
Orta sahada bu yeni isimler onu çok daha rahatlattı herhalde.
Probably playing with these new names have relaxed you on the midfield.
it definitely make my job easier because they're such good players and they.
Elbette gelen oyuncuların hepsi çok iyi oyuncular ve benim işimi daha kolay yapmamı sağladılar. Çünkü hepsi çok kaliteli oyuncular ve herkes ne yapmak istediğini biliyor. Hem yeni gelen oyuncular hem de daha önceden kulüpte oynayan, kulüpte var olan oyuncular, Veli, Necip gibi oyuncuların varlığı ve aynı zamanda da ne yapmak istediğini herkesin bilmesi işimi çok rahatlattı.
4 haftada alınan 4 galibiyetin ardından özellikle sosyal medyada şampiyonluk konuşulmaya şimdiden başlandı.
After 4 victories in 4 games, especially in the social media, fans already started talking about the title.
Meşaleler yakılsın dedikleri bile oluyordu.
They started saying, start lighting the torches.
Fernandes bu konuda neler söylemek ister? Daha çok mu erken veya en iyi, en güçlü adaylardan bir tanesi biz miyiz?
What would you like to say about it? Is it too soon? Or are we one of the strongest candidates?
What we have to do, in my opinion, is still maintain our feet on the ground. That's why we have 4 wins and 4 games, because of that, not because.
Yani sonuçta elbette uzun vadeli düşünmeliyiz ama yapmamız gereken asıl şey işe maç maç bakmak. Her zaman önümüzdeki maça konsantre olmak ki nitekim önümüzdeki hafta da çok ama çok güçlü bir rakibe karşı çok zor bir maç yapacağız. Ama biz her zaman önümüzdeki maça konsantre olursak elbette ki ligde inişler çıkışlar olacak ve umarız bizim çıkışlarımız inişlerimizden daha fazla olursa uzun vadede sonuçta Nisan sonu Mayıs başı gibi lig bitiyor. Ancak ondan sonra net bir şey söyleyebiliriz. Ama şu anda tek yapmamız gereken herhangi bir şey düşünmeden, konuşmadan önce maçlarımıza, önümüzdeki maçlara konsantre olmak.
Tabii Galatasaray derbisinden konuşacağız ama en çok merak edilenlerden konulardan bir tanesinden bahsedelim.
Of course we will speak about the derby, but one of the things that the fans are most curious about
Manuel Fernandes İstanbul'da, Türkiye'de olmaktan, Beşiktaş'ın formasını giymekten mutlu mu?
is Manuel Fernandes happy for from being a player of Beşiktaş living in Istanbul and in Turkey?
Yeah, I'm happy here. I think that's never, never been a problem.
Yani elbette mutluyum. İnsanlar çoğu zaman bana soruyorlar ama her zaman aynı cevap veriyorum. Şu ana kadar zaten büyük bir sorun yaşamadım ve burada olduğum vaktin de mümkün olduğunca keyfini çıkarmaya çalışıyorum.
Tabii zorlu bir Galatasaray derbisi var önümüzde bizi bekleyen.
We have a very difficult Galatasaray derby in front of us.
Olimpiyat Stadı'nda oynanacak bu mücadele.
We play in the Olympic Stadium.
Neler söylemek ister?
What would you like to say about this game?
Maç için öngörüsü neler Fernandes?
What are your pre-thoughts about the game?
After. <laughs> It's going to be a very difficult game. They're a very strong opponent. They've been champions for 2 years in a row.
Çok güçlü bir rakip. Çok zor bir maç olacak. Orası kesin. Sonuçta son 2 yıldır üst üste şampiyon olan bir takım var önümüzde ve ne kadar güçlü bir takım olduğunu, ne kadar iyi oyuncuları olduğunu, ne kadar ciddi potansiyeli olduğunu zaten herkes biliyor. Ve bizim geçen haftaki oyunumuzun üstüne koyarak oynamamız lazım. Çünkü geçen haftaki rakibimizden çok daha güçlü bir rakiple oynayacağız. Ve maçın favorisinin onlar ya da biz olduğunu söyleyemem. Ortada bir maç. Ve dolayısıyla geçen haftaki performansımızın üzerine koyarsak ancak o zaman bir şansımız olabilir.
Tabii ligimizin en tecrübeli yabancılarından biri haline geldi uzun yıllardır Türkiye'de.
You are one of the most experienced players in the Turkish League.
Genel bir Türkiye Ligi değerlendirmesi yaparsak yükselen bir Türkiye Ligi mi vardır veya nasıl yorumlar Türkiye Ligi'ni?
If you talk about the Turkish League in general, is the Turkish League rising or what would you like to say about the Turkish League?
Making a lot of the league in general, making a lot of signings of foreign players.
Yani Türkiye Ligi'nin kalitesi buraya transfer olduğum zamandan beri elbette ki yükseldi. Çok daha iyi bir lig. Çünkü aynı zamanda çok iyi yabancı isimler de buraya transfer oldu ve nitekim ligin farkındalığını yurt dışında da arttırdı. Ancak yurt dışından iyi isimler transfer etmek bir yandan da kendi oyuncularınıza, Türk oyunculara daha az şans vermeniz anlamına geliyor. Burada Türkiye Ligi'nin ne yapmak istediğine, yönetiminin ne yapmak istediğine karar vermesi lazım. Sadece ligin kalitesini artırmak mı, aynı zamanda Türk oyuncuların da kalitesini artırmak mı?
Tabii son zamanların en çok tartışılan konulardan bir tanesi de yabancı kuralı.
One of the biggest arguments in the last few days is this new limit of foreigner.
Sahada 6 yabancı olabiliyor ve 6 yabancı kadroda olabiliyor.
Six players can be in the squad of 18 players.
Bu kural için neler söylemek ister?
What would you like to say about this rule?
So it's a little bit unfair for some players because all of us work hard and like to have a spot on the team.
Bir açıdan bu kural adil değil çünkü takımda ne kadar iyi çalışsa da bu kural yüzünden kadroya giremeyen oyuncular olacak. Elbette ki hak etmedikleri için değil ama sonuçta böyle bir sınır olduğu için. Ama sonuçta bizler profesyonel futbolcularız ve önümüzdeki kurallara uymamız lazım ve herkesin yine elinden geleni yapmaya devam edip, elinden gelen çalışmayı yapmaya devam edip sırasının gelmesini beklemesi lazım.
Sosyal medyada Fernandes'in Galatasaray derbisi öncesi çalışmalarını gördük.
In social media, we have seen how you work in the fitness.
Salonda özel çalışmalarına devam ediyor. Bu derbi için özel çalışmalar yapıyor mu Fernandes?
Are you also training specially for the derby?
No, I don't. It's not. It's a very important game for us. It's a big game, but I work hard.
Yani elbette bir büyük maç, çok zor bir maç oynayacağız. Ama sadece Galatasaray maçından önce böyle bir çalışma yaptığımı söylersem diğer rakiplerimize saygısızlık etmiş olurum. Sonuçta Galatasaray'a karşı da diğer takımlara da karşı da galip geldiğinizde 3 puan alıyorsunuz. Ve şunu söylemem lazım ki her takıma karşı aynı şekilde hazırlanıyorum.
Son olarak Galatasaray derbisiyle bitirelim istiyorum.
Finally, let's finish with the Galatasaray derby.
Rekor kıracağız umarım Olimpiyat Stadında.
Hopefully there will be a record in the attendance.
Bu büyük taraftara, büyük Beşiktaş taraftarına buradan ne mesaj vermek ister?
What would you like to say about the great Beşiktaş fans from here?
Actually, I'm very thrilled to go to the game Sunday to see.
Yani pazar günkü maça gitmek için ben de sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlanıyorum çünkü ben de hayatımda ilk defa tuttuğum takım tarafından bu kadar çok taraftar tarafından destekleneceğim. Ama Beşiktaş taraftarlarının böyle bir şey yapması elbette ki sürpriz değil. Taraftarlarımız, belki ben şahsen ilk defa göreceğim ama taraftarlarımız her zaman bu kadar iyi bizi desteklemişlerdir. Ve yapmamız gereken şu anda elimizden gelenin en iyisini yapıp maçlarımızı kazanıp onları mutlu etmeye çalışmak.